بسم الله الرحمن الرحيم.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والله يحب المحسنين.
مخرج صدق واجعل لي وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل كل يعمل على شاكلته إذا جاء نصر الله والفتح.
المؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار.
فوزا عظيما. لله جنود السماوات والأرض. الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Sal piştî hicret, daveta İslamiyet, dengê Kur'an hidayet, kete bajarê Amed. Bu coğrafyalara kadar gelip İslam'ın yeryüzüne yayılmasını sağladılar. Sasanilerin ve Bizans'ın zulümleri altında inleyen Diyarbakır halkının müjde aldığı gün o gündü. Bir perşembe günü İyaz bin Ganem komutasındaki İslam ordusu zulüm altından Diyarbakır halkını böyle bir günde kurtarmış, İslam'la bu diyarları şereflendirmiştir. Fetihten önce Diyarbakır, Sasanilerin ve Bizans'ın adeta bir savaş meydanıydı. Her seferinde coğrafi ve jeopolitik anlamda önemli bir noktada bulunan Diyarbakır'ı ele geçirmek için Sasaniler buraya akınlar düzenler, savaşlar başlatır, her seferinde binlerce insanı kılıçtan geçirirdi. Aynı zamanda Bizans yönetimi altında bulunan Diyarbakır yine zulümden payını alıyordu. Ta ki Hazreti Ömer, İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer'in fermanıyla İyaz bin Ganem komutasındaki İslam ordusu aynı zamanda sahabelerin de içinde bulunduğu İslam ordusu Diyarbakır'ı o zulümden kurtaracaktı. Kıymetli Müslümanlar, Amed'in, Diyarbakır'ın fetih yıl dönümünde Gazze zaferini bizlere bahşeden Allah'a hamd ediyoruz ve buradan Gazze zaferini de selamlıyoruz. Gazze'de terör şebekesini dize getiren direnişçilere, Filistin halkına mübarek olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Rabbimize sonsuz sayısız hamdü senalar olsun ki 639 yılında kutlu sahabe neslinin yola çıktığı ve bize tevdi ettiği bu mirasın 1382. yılındayız. Ve biz buradan sahabe nesli olarak, sahabe-i kiramın torunları olarak buradan derneklerimizle, koordinatörlüklerimizle, sokaklarımızla, evlerimizle şunu ilan etmek isteriz ki kutlu sahabe-i kiramın bize miras bıraktığı bu yüce dava elhamdülillah torunları tarafından devam ettiriliyor. Bu bizim için bir sevinç kaynağıdır. Bu bizim için bir umut kaynağıdır. Bugün meydanlarda sahabe-i kiramın yanı başında derneklerimizin ve koordinatörlüğümüzün hazırladığı bu programda olmak bizim için büyük bir şeref ve onurdur. Biz buradan programı düzenleyen kardeşlerimizden Allah razı olsun diyoruz. Ve kutlu sahabe-i kiramın evini, barkını, evladı iyalini en rahat dönemde bırakıp da Hazreti Ömer'in işaretiyle ta bu beldelere gelip bu beldelere İslam ruhunu Kur'an nuruyla üflemesinin gayesini anlıyoruz. Ve bize bırakılan bu mirasın ne demek olduğunu çok iyi kavruyoruz. Mirasımız şudur: sokaklarımız, camilerimiz, evlerimiz, iş yerlerimiz ve hatta gönlümüz bu ruh ile, bu heyecan ile dipdiri olmalıdır. Değerli kardeşlerim, daha Ramazan ayının son günlerinde Gazze'de Müslümanların direnişine şahit olduk. Müslümanlar vallahi sahabe nesli gibiydiler. Müslümanlar kafirleri mağlup ederken, dünyaya İslam'ı ilan ederken dipdiri olduklarını gösterdiler. Bugün ahlaksızlık çoğalmış olabilir. Bugün gayri İslami oluşumlar çoğalmış olabilir. Bilhassa Gazze'li Müslümanlardan şunu öğrendik ki biz Diyarbakırlı Müslümanlar olarak Müslümanlar dipdiridir ve ayaktadır. Müslümanlara 1382 yıl önce üfürülmüş olan ruh halen ilk gündeki heyecanını korumakta, halen ilk gündeki heyecanıyla sahalarda, sokaklarda, camilerde hayat bulmaktadır.
Rabbimizden temennimiz şudur. Bu program vesilesiyle Rabbimiz bizleri, bizim neslimizi kardeşlerimizin çaba ve gayretiyle, bacılarımızın çaba ve gayretiyle tekrardan Kudüs'ün kapılarını fethini, tekrardan Kudüs'te zalimlerin defini bizlere mesrur kıl, bizleri bu konuda müyesser kıl.
Malumunuz ifade edildiği üzere bugün Ashab-ı Kiram'ın bu coğrafyayı, bu şehri fethedişinin miladi 1382. Yıl dönümünü yad etmekteyiz. Anma ve anlamaktayız. Bu vesileyle bu etkinliği gerçekleştiren, bu organizasyonu gerçekleştiren kardeşlerimize teşekkür ediyoruz ve sizlere de hoş geldiniz diyorum. Öncelikle şu hakikati ifade etmek isterim. Bizler bugün bu coğrafyada, bu şehirde yaşayabiliyorsak, izzetle ve şerefle şu an burada toplanabiliyorsak, bu İslam'ın bize kazandırmış olduğu izzet ve şerefin vesilesiyledir. Bunu bize bahşeden Rabbimize hamdü senalar olsun ve buna vesile olan, başta hemen karşımızda duran 27 şehit sahabi olmak üzere bu fethin tüm mimarlarına da selam olsun. Bu fetih sıradan bir fetih miydi? Kesinlikle hayır. Mekke fethinden sadece 9 yıl sonra, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sadece 7 yıl sonra gerçekleşmiş olan bu fetih asla sıradan bir fetih değildi. Bu fetih belki de Malazgirt'ten önce Anadolu kapılarını açan bir adımdı. Belki de İstanbul'a ve hatta Avrupa'ya açılan fetihlerin bir adımıydı. Dolayısıyla bu fethi küçümsemek, basit görmek asla söz konusu olamaz. Bu ancak ihanetin bir gereği olur. Ülkesel bazda düşündüğümüz vakit bu fethin bu tür önem ve ehemmiyetini idrak edebiliyoruz. Bir de bölgesel ve şehrimiz açısından düşündüğümüzde iki temel nokta olduğunu, iki önemli unsur olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bunları inşallah zikretmeye çalışacağım. Öncelikle bu coğrafyada başta Kürtler olmak üzere yaşayan sakinlerin fetihten önceki hayatı, durumları ne şekildeydi?
Buna yönelik ortaya atılan iddia ve iftiralar söz konusudur. Sanki İslam ve İslam orduları bu coğrafyaya geldiği vakit Kürtler huzur ve saadet içerisindeydi ve İslam orduları onları işgal etti, eziyet etti, katletti gibi iftiralar söz konusu maalesef. Bunları birazdan zikretmeye çalışacağız. İslam orduları ve bu fetih gerçekleşmeden önce, buraya gelmeden önce acaba buranın durumu ve Kürtlerin hali ne vaziyetteydi? Bu bizim için önem arz etmektedir. İkincisi ise bu coğrafyaya ta Hicaz'dan yaklaşık 2000 kilometreden gelen ashab-ı kiramın derdi neydi? Niye buralara kadar at sırtında bu kadar uzun mesafeyi geldiler? Gayeleri neydi? Dertleri neydi? Burayı işgal etmeye yoksa ihya etmeye mi geliyorlardı? İnşallah bunu da hemen kısaca zikretmeye çalışacağız. Bunları bilmemiz gerekiyor. Zira bu bizim mirasa ne kadar sahip çıkmamız gerektiğinin bir göstergesi. Eğer bunun idrakinde ve bilincinde olmazsak bize bırakılan mirasın da bilincinde olmayız ve bu mirası gelecek nesillere aktarma durumu da söz konusu olmayacaktır. İslam öncesi Kürtlerin durumu bu coğrafyada az önce de ifade edildiği gibi kimi zaman Sasaniler, kimi zaman Bizans'ın saldırıları ve esareti gerçekleşti. Burada yaşayan sakinler çoğunluğu Kürtler olmak üzere bu iki süper gücün mücadelesi içerisinde hep ezildiler, hor görüldüler ve katledildiler. Bundan sadece 2-3 tane örnek vererek bunu anlamaya çalışalım. Kürtlerin çoğunluğu Mecusi, bir kısmı da Hristiyandı o dönem. Burada hiçbir söz hakları, bağımsızlıkları olmayan ve iki süper gücün esareti altında olan bir halktı Kürt halkı. Bakın Sasani Kisrası 2. Şapur 359 yılında buraya bir saldırı gerçekleştiriyor. Ve bu saldırı esnasında tarihi kayıtlar bize diyor ki buralar kan deryasıydı. Burada özür dileyerek ifade ediyorum, tarihi kayıtlarda geçtiği için söylüyorum. Silahlı silahsız herkes davar gibi kılıçtan geçiriliyordu. Yine Sasani Kisrası 1. Kavat 500'lü yılların hemen başında burayı kuşatmış, Amed'e saldırmış ve şehir kılıçtan geçirilmiş. Buralar ölülerin cesetleriyle dolmuş. Hemen dağ kapının çıkışında Öldürülen buranın halkının, Kürtlerin cesetlerinin yığıldığı tarihi kayıtlardan aktarılmaktadır. 80 bin insanın bu saldırıda katledildiği ifade ediliyor. Ve yine bu birinci Kavad'ın ahlaksızlığıyla meşhur olduğu bilinir. Kız kardeşiyle evlenecek kadar ahlaksızlığıyla meşhur. Bundan dolayıdır ki kimi tarihi kayıtlarda ahlaksız olanlara kendi toplumumuzda halen kavat ifadesinin kullanıldığı ifade edilir. Bu da Sasani Kisrası 1. Kavat'tan geliyor. Evet, bundan bir yıl sonra Bizanslı Patrikius Ahmet'i kuşatıyor ve 12 yaşından büyük tüm erkekleri katlediyor. Açlık ve sefalet öyle bir seviyeye geliyor ki çocuklar açlıktan ölüyor, kadınlar açlıktan ölü çocukların, ölü bedenlerin cesetlerini yiyorlar. Bahsettiğimiz bu olaylar hikaye değildir. Bu şehirde, bu coğrafyada meydana gelen, cereyan eden hakikatlerdir. İşte İslam öncesi saadet devri diye bize yutturulan dönem böyle bir dönem. Maalesef İslam orduları geldiğinde sanki Kürtler bir huzur ve saadet içerisindeymiş gibi anlatılan kimi iftiralar. Aktarmış olduğumuz iki tane, iki üç örnekti sadece. İşte Kürtler böyle bir coğrafyada yaşıyorlardı. Ve bunun üzerine ta Hicaz'dan Ashab-ı Kiram, ordu komutanı İyaz bin Ganem, 8.000 kişilik bir ordu içinde 1000'e yakın ashabın olduğu orduyla ta buralara kadar geldiler. Gaye neydi? Amaç neydi? Amaç sadece buranın halkını, buranın insanını kula kulluktan kurtarıp Allah'a kul yapmak. Zillet ve esaret altından kurtarmak. Onların yaşamış olduğu esareti Allah'a kullukla taçlandırmak. İşte gelen ashab-ı kiramın tek amacı ve tek gayesi bu olacaktı. 639 27 Mayıs'ta İslam orduları gelerek burada bu fethi gerçekleştirdi. Tabii fethin süreci uzun, zamanımız dar olduğu için bunu hızlı bir şekilde geçiyorum. Ve İyaz bin Ganem komutasında buraya gelen İslam orduları buranın halkını Bizans'ın esaretinden kurtardı. Ve buranın halkı sulh yoluyla, gönül huzuruyla teslim oldular ve Müslüman oldular. Niye hemen teslim oldular? Çünkü Antep'in, Urfa'nın, Antakya'nın, Maraş'ın, Mardin'in özgürleştirildiği, fethedildiği yerlerden bilgileri vardı. Fethedilen o coğrafyada insanlara yaklaşımı görüyorlardı. Müslümanların onlara gösterdiği hoşgörüye şahittiler.
Onları sadece Allah'a davet ettiklerini biliyorlardı. Yaşadıkları bu kadar eziyet ve zulme karşı zaten Kürtlerin de bir kurtuluş beklentisi vardı. Ve bu kurtuluşu gerçekleştiren Ashab-ı Kiram oldu. İşte Kürtleri bu özgürlüğe o gün Ashab-ı Kiram kavuşturdu, sulh yoluyla kavuşturdu, gönül huzuruyla kavuşturdu. Şu yalan ve iftiralar asla ve asla tarihi kayıtlarda geçmez. İslam ordularının ve Müslümanların zorla onları İslamlaştırdığı, onları katlettiği külliyen yalandır. Sadece kaleye girişte, fetih esnasında, çok küçük bazı çatışmalar esnasında Bizans ordusu içerisinde bulunmuşsa eğer bazı Kürtler, bazı insanların böyle öldürülmeleri gayet normal ve doğal. Ashabtan da şehitler var zaten. Ama hemen akabinde küçük çatışma sonrasında gönül huzuruyla İslam'a teslim oldular. Ve o günden bugüne biz halen bu İslam üzereyiz. Çünkü gönül huzuruyla bu İslam'ı kabul ettik. Ve İslam'a giren o günün Kürtlerinin bu mirası bugüne taşıdığını ifade edelim. Bakın, Evliya Çelebi Diyarbakır'ı, Amed'i, Diyarbakır'ı bize anlatırken söylediği bazı hususlar var. İslam orduları burayı İslamlaştırdıktan sonra, özgürlüğe kavuşturduktan sonra Evliya Çelebi der ki Diyarbakır için, Diyarbakır ve Amed için abdestsiz girilmeyen şehirdir burası. Dört kapısında hamamlar bulunuyordu. İçeri girenler abdest alıp öylece şehre giriyorlardı. Yine burası peygamber duası almış şehir diyor Evliya Çelebi. Zira Hazreti Yunus'un buralara geldiği ifade ediliyor. Kalanız mamur olsun, gönlünüz huzur dolsun diye Hazreti Yunus'un dua ettiği ifade edilir. Yine ezanın susmadığı şehirdir Amed ve Diyarbakır. Yine işgale uğramayan şehirdir Amed ve Diyarbakır. Fransızların Maraş, Urfa, Antep gibi yerleri işgal ettiği süreçlerde de Diyarbakır asla işgale uğramadı ve o günden bugüne ezan sesi dinmedi. Evet, İslam bu coğrafyaya, bu halka özgürlük getirdi, mabet getirdi, haya getirdi, ibadet getirdi, ilim getirdi ve bu coğrafyanın insanını madden ve manen yüceltti. Bu toplumun içerisinden, bu halkın içerisinden İslam ahlaksızlığı uzaklaştırdı, esareti uzaklaştırdı, zulmü ve zilleti uzaklaştırdı. İşte böyle bir miras bıraktı bize ashab-ı kiram. Bize düşen bu mirasa sahip çıkmak, İslam'a, Kur'an'a, ashab-ı kirama ve Hazreti Peygamber'e tabi olmak ki buna tabi olduğumuz müddetçe izzet ve şerefe, bunu terk ettiğimiz müddetçe de daima zillete düçar olduğumuz bir hakikattir tarih boyunca. Son olarak <clears throat> Seyda Molla Mizgin'in şiirinde, Kürtçe şiirinde ifade ettiği bir hakikati zikredip inşallah tamamlayalım konuşmamızı.
İslam tu yî ji me re evîn, bi te sadibin derd û birîn. Ji wexta hukmê te çûye, ketiye nav me şîn û girîn. Me qedrê te nas nekiribû, ji lew te tehda me kiribû. Xweda bi çûna te em ceza kirin, me ceza heq kiribû. Lê îro em qedrê te zanin, rojê 100 car bi qurban in. Bira dünya tev şahit be, em mümin û Müslüman in. İnşallah bizler İslam'a, Resul'e ve ashab-ı kirama sadakat gösterdiğimiz müddetçe İslam bizi aziz kılacaktır. Ama terk ettiğimiz takdirde bilelim ki zillet ve esaret bizim kaçınılmaz sonumuz olacaktır. Rabbim ashabın, Resul'ün, Kur'an'ın ve İslam'ın izinden yürüyenlerden eylesin inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة تصلى نارا حامية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك
Hazreti Süleyman ve şehit sahabelerin hemen yanı başında ve bu mekanda ellerimizi açıp son duamızı yapacağız. Programımızı bu şekilde bitireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Bizleri İslam ile şereflendiren Allah'a hamdolsun. Allah'ım bize hidayeti bahşettikten sonra bizi sapıtanlardan eyleme. Allah'ım bizleri son nefesimize kadar hak yolda yürümeyi nasip eyle. Allah'ım sahabelerin emanetine sahip çıkmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Okunan Kur'an ayetlerinin sevabından bizi ve tüm Müslümanları sevaptar eyle. Allah'ım bizleri Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandır. Allah'ım bizleri Kur'an'ın şefaatiyle cennetine al. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Dora Amed, xwe berdan dora Amed. Sebir kirin wan egîd ber sûr û deriyê Amed.